Sevgili dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti üzerinize olsun. Hanenizde bereket yeri bulsun. Hanenize Allah dostları misafir olsun inşallah. Melekler sofradayken siz size dua etsinler. Evinizde varsa bir huzursuzluk dışarı çıksın. Gönüller Allah'la bir olsun. Musluklarınızdan abdest suyu aksın inşallah. Yani musluktan abdest alın. Sofranızda besmele olsun. Besmele ile başlayın. Sofranızı hamd ile kaldırın. Elhamdülillah. Verdiği nimetten dolayı demeyi alışkanlık haline getirelim. Besmele her işinizin başında olsun. Her adım atışınızda Bismillah deyin. Her gece Allah'ı zikredin. İnsanlar gafletteyken siz gafletten uzak, uyanık halde olun. Gaflet şeytana yakışır, Müslümana yakışmaz. Bugün hangi gönülü şad edebilirim diye düşün. Kimin duasını alabilirim diye düşün. <clears throat> Bugün kimi kırabilirim diye düşünme. Kimi onarabilirim diye düşün. Hangi dostu ziyaret edeyim, kimin duasını alayım diye düşün. Efendim bugün Dosta Doğru'da beraberiz. Gecenin bu güzel saatinde sevgili Abdurrahman Önül kardeşimle beraber. Abdurrahman hoş geldin, onurlandırdın.
Hoş bulduk. Sağ olasın hocam. Eksik olma inşallah. Sağ ol.
Sen de eksik olma. Her daim sevgili Abdurrahman'la beraber, ekibimizle beraber huzurunuzdayız. Bir ayetle başlamak istiyorum. Nisa onuncu ayet. Zulüm ile öksüzlerin mallarını yiyenler karınlarına sadece ateş doldurmaktadırlar ve çılgın bir ateşe gireceklerdir. Nisa on. Onun için haramın her türlüsünden uzak durmak lazım. Helali de ihtiyaç kadarınca kullanmak lazım. Ne demek ihtiyaç kadarınca kullanmak lazım? Bir elma yetiyorsa ikinci elmayı ısırma. Bir ağaçtan yiyebileceğin kadar kopar. Zulmetme, yanlış yapma. Zulüm ile öksüzlerin mallarını yiyenler karınlarına sadece ateş doldurmaktadırlar. Giren gıda değil, yemek değil. Görüntüde yemek, içecekte ateş giriyor oraya. Ve çılgın bir ateşe girecekler. Vücutlarıyla beraber ateş onlar, onlar ateş olacak.
Evet, bütün ilişkilerimizde, bütün alışverişlerimizde, özellikle öksüzlerin, yetimlerin mallarında, hani bazen vasi tayin ediyor devlet veya işte gelenekler malları koru diye vasi tayin ediyor. O vasilerin, yani yetimlerin mallarına bekçilik yapanların zulme yönelmemeleri, öksüzlerin mallarından bir gram bile yememeleri gerekiyor. Yiyenler karınlarına sadece ateş doldurmaktadırlar ve çılgın bir ateşe gireceklerdir. Ve yine bir hadisle başlayayım bugüne. Bu ayeti kerimeden sonra günahından bağışlanma dileyen günde yetmiş kez aynı günahı işlese, aynı günaha dön, dönüş yaparsa günahında ısrar etmiş olmaz. Görüyor musunuz? İslam'ın affediciliğine bizim ise aceleciliğimiz arasındaki farkı görüyor musunuz? Günde yetmiş kez aynı günaha dönse ısrarcı olmuş olmuyor tövbe ettikçe. Ne demek yani? Adam günah işledi, tövbe etti, günah işledi, tövbe etti, günah işledi, tövbe etti. Hocam bu bir oyuncak mı? Değil tabii ki. Ama bu bir oyuncak mı dediğinde işi oyuncağa döndürmüş olan insana dahi kapıyı kapatmayacaksın. Bu bir oyuncak mı sana bunu, bu cümleyi söyletene dahi kapıyı örtmeyeceksin. Açık tutacaksın. Belki fırsatı olur da yetmiş birinci defa o kapıya gelir. Affet. Affet ve affetmenin yolunu öğren. Dönersen Mevla'ya, Mevla kapılarını kapatmadığını gösterecek sana. Yeter ki dönmeyi bil. Allah günahından tövbe edenlerden eylesin.